İnşallah cins tipler değillerdir abi.
Yok yok.
Willkommen.
Hallo. Guten Tag.
Hallo. Willkommen.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok yakışıklı.
Full karizma.
Hoş geldiniz Fatih Bey. Hakkınızda çok şey duyduk.
Hoş bulduk. Ben de sizin hakkınızda çok şey duydum.
Dilerseniz daha fazla bekletmeyeyim sizi. Buyurun toplantı odasına geçelim.
Nur?
Fatih?
İşte bu bana sürpriz oldu gerçekten. Seni göreceğimi biliyordum ama burada değil. Bu kadar erken değil.
Nur, nereden tanıyor bu adamı?
Nereden bileyim abi?
Burada çalıştığını bilmiyordum.
Evet, evet burada çalışıyorum. Yani sen burada, <laughs> şaka gibi. Yani sen burada ne alaka?
Konuşacak çok şey var. Yıllar var. Toplantıdan sonra arayı kapatalım.
Kapatalım yani. Tabii şey yapalım biz. Kapatalım.
Toplantıya giriyoruz değil mi beyler?
Tabii tabii buyurun sizi bekliyoruz buyurun.
Resmen tanıdık çıktı ya.
Ne alakası olabilir ki onun bu adamla?
Demek Nur'la beraber çalışıyorsunuz.
Demek Nur'la tanışıyorsunuz.
Çok uzun zamandır. Çok uzun zamandır.